Adem Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Asgari ücret görüşmeleri devam ediyor. Türk İş de bir rakam açıkladı. Sizin yorumunuz nedir bu asgari ücret konusuyla ilgili?
Asgari ücretle ilgili şöyle düşünüyorum. Biliyorsun Asgari Ücret Tespit Komisyonu Aralık ayı içinde toplantılarına başladı ve üçüncü görüşmesini de önceki gün yaptı. Masada bir rakam olmadığı ifade ediliyor. Bu tabii bütün kamuoyu tarafından merak edilen, Türkiye'de çalışanların yüzde kırktan fazlasını doğrudan, tamamını da dolaylı olarak ilgilendiren bir rakam. Henüz masaya bir rakam gelmemiş olması da bu anlamda dikkat çekici. İlk kez Türk İş bir rakam telaffuz etti ve yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç lira rakamını söylediler. yirmi dokuz bin beş yüz seksen üç lira asgari ücret olursa bu yüzde altmış beş zam anlamına gelir. E, şimdi baktığın zaman Türkiye'de iki bin yirmi dört yılında TÜİK verilerine göre enflasyon yüzde kırk beş dolayında gerçekleşecek. Türk İş diyor ki bunun üzerine bir yüzde yirmi daha koyun, bir refah payı koyun demek istiyor. Ancak işveren çevrelerindeki beklenti de asgari ücretin mevcut on yedi bin liranın üzerine bir beş bin lira koymak gibi. Yani yirmi iki bin, yirmi üç binler civarında bir rakamdan bahsediliyor. Muhalif partiler otuz bin, otuz beş bin dillendirenler var. Bu tablo içinde en sağlıklı olan iki bin yirmi dört enflasyonunu bir kere asgari ücreti kaybedilen e, reel geliri geri vermekten geçiyor. iki bin yirmi beş yılında enflasyon daha düşük olacaksa o zaman e, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altının e, asgari ücreti belirlenirken bu veriler dikkate alınmalı diye düşünüyorum. Beni umutlandıran şey, Mehmet Şimşek Türkiye'nin büyümesini vatandaşla paylaşacağız demiş toplantıda. Öyle olmasını umut ediyorum. Benim beklentim de yirmi beş binler dolayında bir rakamdır. Altına düşmeyeceğini düşünüyorum ve umut ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.